Dur bir soru.
Çat Pat kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Berke.
Ben Enes.
Arkadaşlar bugün Wolfteam oynuyoruz. Enes'ten de yine Bandicam'den çekecektik.
Şuraya gideyim kanka.
Fakat Enescan'ın mikrofonu olmadığı için ses gelmediği için normal kameramızdan çekiyoruz bunu.
Ama alacağım yani, alacağım. Sesini açayım mı abi?
Aç aç. Daha iyi olur. Şöyle bir de görün kameraya.
Aa dur dur.
Görün kameraya görün.
Bunun sesini şey yapmayı unuttum. İngilizce.
Kameraya bir görün.
Tekrardan şunu şuraya açayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Enescan orada. Ben de burada.
İyileştir lan. Öl oğlum. Gebertirik. Adam akıllılık yapıyor bize ya. Arkadaşlar biliyorsunuz Left 4 falan çektik.
Left 4 Dead 2.
Oh yeah. Kanka silahıma bak.
Onları da YouTube'a atmadık.
Silahıma bak.
Silah süper. Keşke giriş kata girseydin ya, ben oraları daha çok seviyordum.
Oğlum. Giriş mi?
Hı hı.
Abi gireriz, sorun yok ya.
Çöktün mü?
Oba. Girin oğlum. Girin lan, adam olacağım. Alırlar.
Sen hangi takımsın? Kırmızı takım değil mi?
Ana kanka. Benim takımda yıldız var oğlum, her türlü yener.
Ne hadi lan, yenilirsiniz belki.
Aa ya. Benim takımımda yıldız var. Biz yeniyoruz zaten.
Olsun. Belki yenilirsin. Ne olacak kardeş? Belki yenilirsin kanka.
Sese bak sese. Ulan bomba koymayı unutmuşum abi.
Hakla tüm düşmanları.
Neyse biz alttan gidelim. Ağızlarını bununla kıralım bu adamı. Abi burada adam var mı?
Hatta şöyle biraz daha yaklaştıralım ki daha net görün arkadaşlar.
Lan ne oluyor?
Skor tablosu görünüyor ama.
Tüh ya, öldük. Hile mi var lan ya?
Ya internet falan durduruyorlar arkadaşlar. Bazen hile var bu oyunda. Bazen hile yapıyorlar.
Ne bazen abi, her gün hile yapıyorlar Allah aşkına. Abi bendeki silahlar iyi değil mi ama? Bendeki silahlar süper ama. Selamünaleyküm beyler yazmış. Aleykümselam kardeşim.
<laughs>
Basalım. Alacaksınız boruyu.
O taramalıyı aldın, Enes uçuruyor. Tak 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 tak. Arkadaşlar bugün 3 tane video atacağız.
Kanka sen bu oyunu hiç oynadın mı?
He?
Oynadın mı?
Bir sürü. Çok çok çoğu zaman oynuyorum da.
Niye bıraktın ki?
Çoğu zaman oynuyorum. Bir kartal çarım vardı bu oyunda. Kendi adamım. Kendi adamım mıydı?
Yok abi onlar. Aha.
Kazandık.
Havaya ne sıkın ki? Sık rastgele ya.
Değil mi? Bence de. Niye havaya? Değil mi?
Çünkü zaten havaya.
Hadi aya geldi kafana düştü. <laughs> Allah'ım ya. <laughs>
Allah'ım çok kötü bir espri.
Islak.
Aa, bunu...
Hakla bir. Oo, silaha bak.
Abi benim gözümü takla bürüdü, yeter artık. Alırım adam olacağınız, alırım adam olacağınız. Kanka biz hiç böyle ürün tanıtma falan yapmasak. Sadece bir kanalımızda ürün tanıtma olsa. Biz de böyle hep oyun videosu çeksek.
Ya şey yapacağız zaten. Arkadaşlar hem oyun videosu hem de uygulama tanıtacağız biz Çat Pat kanalımızda.
Ne oluyor oğlum? Hile var.
Gel arkandan gel.
Ha bu adam mı?
Kendi adamım.
Joker ayıp oluyor yazmış.
Ya şey yapıyorlar arkadaşlar, internetin fişini çek. Kaç kaç.
Oğlum arkadan gelecek, arkadan gelecek.
İnternetin fişini çekip durduruyorsunuz.
Geleceğin varsa göreceğin de vardır kardeş. Geleceğin varsa benim göreceğim varmış.
<laughs>
Bak şimdi ne yazıyor.
Tövbe estağfurullah ya.
Hak ettin oğlum. Dur ben şunları yazayım da. Yok.
Hadi indir ya şunları, zaten kazanmışız.
Kanka kaç dakika olmuş? Aa bitti kanka.
Olmuş bir 5 dakika. Hadi bir tur daha oynayalım.
İlk serverımız bitti.
Bence yeterli mi?
Yok oğlum oynayalım.
Bir kere daha oynayalım hadi. Enes çok kısa.
Evet
Arkadaşlar ikinci tura geçtik. İkinci tur.
8 dakika yeter mi abi, 8 dakika?
Hadi bakalım Enes.
Yetmezse yapacak bir şey yok. Sen bol bol kontrol et abi. Gelin.
8 dakikalık oyuna mı girdim? Sıkıyor ya. Arkadaşlar oyunun yarısını da kesebiliriz.
8 dakika.
Çünkü ben sıkılmaya başladım biraz.
Abi bir de şu var. Benim silahlarım iyi değil ya.
Yani gel oğlum lan. Erkek sen kurt kurt kapışak. Gel kardeşim.
Sen hem kurt adama mı girdin?
Tabi oğlum, girmem mi kurta lan?
Hem kurt hem adam. Vay vay.
Taklam olaydı onu alırdım da. Takla.
Takla atmayı biliyorum ben.
Ben de biliyorum da taklam. Aa.
<laughs> Oyun attı. <laughs> Oyundan attı arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar.
Şöyle biz bir kendimizi son olarak gösterelim.
Yapacak. Arkadaşlar bizim ışık gece lambası gibi oldu iş.
Evet arkadaşlar.
Berke'yle biz burada kalıyoruz. Yani gece lambası gibi ışık.
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şöyle yaklaşalım ki görsünler.
Oha diyorum ha, oyun portali Burak oyuna.
Yaklaş da bir de seni gör.
Hepsine selamlar arkadaşlar.
Yaklaş yaklaş yaklaş. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Ne oluyor oğlum?
Aa, seni gördüler değil mi?
<laughs> Dur lan yakla. Evet arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Liste delisi oha diyorum yapmak kanalına selamlar.